Şimdi bir yıl önce, önceki bir mahkumiyetten dolayı Diyarbakır Beş Ağır Ceza'ya memnu haklarının iadesini başvurusu yapmıştık. Mahkeme kabul etti başvurumuzu. Memnu yasaklanmış hakların iadesine karar verdi. Ve bu karar kesinleşti. Kesinleştikten sonra da Adli Sicil Genel Müdürlüğü'ne, Adli Sicil Arşivime işlenmesi için mahkeme yazı da yazdı. Şimdi bunun üzerine ben de aradan bir yıl geçtikten sonra bu seçimlerde adaylık başvurusu yaptım. İl Seçim Kurulu bütün evraklarımı inceledi, mahkeme kararlarına baktı ve seçilme yeterliliğime engel hiçbir durumun söz konusu olmadığını karar vererek benim hem geçici listede hem de kesinleşen listede adımı duyurdu ve pusulalara da adımı yazdı. Biz on dört belediyenin on dördünü de aldık. Fakat seçimlerden bir gün önce hukuksuz bir şekilde Diyarbakır Başsavcılığı kesinleşen bir yıl önceki kararın kendisine tebliğ edilmediği gerekçesiyle mahkemeden bir yıl önceki kararının verdiği ek kararın yasaklanmış hakların geri verildiğine dair kararın ortadan kaldırılmasını talep etti. Bu çok hukuksuz, haksız, kanunsuz bir yaklaşım. Kesinleşen kararlara sadece ve sadece Adalet Bakanlığı'nın kanun yararına bozma talebinde bulunabilir. Bu, bu kararı da Yargıtay ancak verebilir. Fakat bu aşamaların hiçbir şey, hiçbiri yapılmadan direkt kanunsuz bir şekilde seçimlere bir gün kala benim bir yıl önce mahkeme tarafından bana verilen memnu haklarının iadesi kararını ortadan kaldırdı. E, belli ki bunu Van İl Başkanlığı'yla ortaklaşa yürüttüler bu süreci ve seçim günü Van İl Başkanlığı e, mazbatanın bana değil kendilerine verilmesi yönünde e, A K P adayının bir başvurusu olmuş. Bugün İl Seçim Kurulu bu yönlü kararını açıkladı. O da hukuksuz bir karar. Mahkeme Başkanı'nın şerhiyle birlikte onlara katılmadığı yönündeki kararına rağmen iki üye A K P'den yana tavır ortaya koydu. Şimdi ve mazbatanın bana verilmemesi yönünde bir karar çıktı. Elbette bunun itiraz yolu var. Kesinleşen bir karar değil. Bizim hukukçularımız da Yüksek Seçim Kurulu'na yarın itirazda bulunacaklar. Yani baştan sona hukuksuz, haksız bir kumpasla, bir tuzakla karşı karşıyayız. Van halkının ortaya koyduğu iradeye karşı bir kumpas süreci başladı. Bir yargı darbesi, bir siyasi darbe başlatıldı. Bunu kesinlikle ne biz, ne halkımız, ne vicdanı olan, adaletten, hukuktan, vicdandan yana hiç kimse kabul etmez. Biz de kabul etmiyoruz. Van halkı iradesini iki yüz elli bin oyla bize Vermiştir. Bizden yana demokratik hakkını kullanmıştır. Herkesin bu karara saygı duyması lazım. Dolayısıyla bizler de bu demokratik hakkımızı kullanıyoruz. İşte itirazımızı ortaya koyuyoruz. Fakat kolluk kuvvetleri bize müdahale ediyor. Yani özellikle bu böylesi durumlarda halk onlarla birlikte değil, halk onların desteği destek vermiyor şeklinde A K P'nin yarattığı bir yanlış, yalan bir manipülasyon var, bir algı var. Aslında işte bu kitleselliği, halkın rahatsız olduğunu herkese göstermek için yürüyüş yapmak istiyoruz. Anayasal hakkımızı kullanmak istiyoruz. Fakat bunu şiddetle, gaz bombalarıyla önüne geçmeye çalışıyorlar. Fakat görüyoruz her yerde, burada, Türkiye'nin batısında vicdanı olan bütün e, sivil toplum örgütleri, halk, siyasi partiler, toplumsal muhalefet bunun bir e, yargı darbesi olduğunu, siyasi darbe olduğunu söylüyor, dile getiriyor. E, yani savcılığın en önemli e, dayandığı nokta şu: geçen sene e, bana verilen memnu hakların iadesi kararını onların bildirilmediği yönünde, bu doğru değil. E, bunu avukatlarımız belgeledi. Bize memnu hakları kararı iade edildikten hemen sonra biz ikinci bir talepte bulunduk. E, oraya seçme ve seçilme ibaresinin de eklenmesini talep ettik. Savcılık o mütalasında diyor ki biz zaten size bir ay önce bütün yasaklanmış haklarınızı iade ettik. Dolayısıyla mahkemenin yeni bir karar vermesine gerek yok. Adli siciline de işlemişiz diye yedi ay önce verdiği bir karar var. Burada bile aslında orada savcılığın haberinin olduğunu görüyoruz. Haberi olmasaydı orada derdi ki benim haberim yok, ben bu kararı Yargıtay'a götürüyorum ve mahkemenin e, bu verdiği karar yanlıştır e, demesi gerekiyordu. Bunu demiyor ve zaten yasaklanmış haklarımın bana verildiğini kendisi de e, söylüyor. Bunu biz zaten basınla da avukatlarımız paylaştı, paylaşacak da. Yarın Y S K başvurumuzda bütün bu belgeleri de koyacağız. E, inancımız e, A K P'nin, iktidarın bu yanlış e, kararından bir an önce dönmesi, halkın iradesine saygı göstermesi, millet iradesine saygı göstermesi. Ya bu zaten hukukla hiçbir alakası olmayan bir karar, bir siyasi karar. Dolayısıyla halk açık açık onurunun, iradesinin e, ayaklar altına alınmasını kabullenemiyor. Daha iki gün önce e, Erdoğan biz sandıklardan çıkacak e, sonuca saygı göstereceğiz diyen e, biri bugün bu halkın iradesini gasp ediyor. Yani bu asla kabul edilecek bir şey değil. Halkımız da kabul etmiyor. Bunun demokratik yollarla şiddete başvurmadan tepkisini de ortaya koyuyor. E, toplumsal muhalefet de önemli e, açıklamalar yaptı. E, C H P, DEVA, Saadet Partisi ve diğer bütün partiler e, bu yargı darbesini kabul etmediklerini açıkladılar. Bu önemlidir, bu değerlidir. Bunun daha da büyütülmesi lazım. Çünkü mesele Abdullah Zeydan, Neslihan Şedal meselesi değil. Mesele sadece Van halkının iradesinin Gasp edilmesi, onurunun gasp edilmesi de değil. Yani bütün topyekün vicdanı olan, demokrasiden yana, barıştan, adaletten yana herkese karşı gerçekleştirilen bir darbedir. Dolayısıyla bugün bu bize karşı yapıldı. Eğer biz toplumsal muhalefeti, demokrasiyi, hukuku, adaleti sahip çıkarak sahiplenmezsek yarın bu İstanbul'a karşı da yapılır, İzmir'e karşı, Adana'ya karşı da yapılır. Dolayısıyla biz ülkenin geleceği adına, demokrasi adına, halk iradesinin, millet iradesinin sandıktan çıktığı gibi temsil edilmesi adına, demokrasi adına birlikte el ele verip bu hukuksuzluğun, bu siyasi darbenin, bu halkın iradesini gasp eden, onurunu gasp eden, ayaklar altına alan bu girişimin karşısında durmalıyız.
Şimdi bizler aslında Van'da e, çok güçlü örgütlü bir potansiyel var. E, e, biz seçim çalışmasını yürütürken bu örgütlü potansiyelle aslında seçim çalışmalarımızı yürüttük. E, kadınlarla, gençlerle, halklarla birlikte, annelerle birlikte kapı kapı, sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy e, yani çok ciddi bir e, direnişle seçim çalışması yürütüldü. Dolayısıyla bizler e, bu çalışmayı yürütürken her halk buluşmamız, her mitingimiz, Nevroz, sekiz Mart çok coşkulu, direniş dolu e, bir süreçti bizim açımızdan. Dolayısıyla bizler kadınlarla, gençlerle, annelerle, halklarla bir araya geldiğimiz zaman böyle bir atmosferi kestirebiliyorduk. Yani Van'da on dörtte on dört yapacağımızı kestirebiliyorduk. Böyle bir zafer kendini öncesinden gösteriyordu zaten. Dolayısıyla seçim sürecinde de aslında bunu sandıklara yansıması oldu ve bu hakikat kendini gösterdi. Bu, bunun temel sebeplerinden bir tanesi aslında uzun bir dönemdir A K P ve M H P'nin özellikle bu coğrafyada yürütmüş olduğu, kentimizde yürütmüş olduğu politikalarla çok sıkı bağlantılı. Hem temel sorunları gittikçe derinleşen bir kent var, hem de buna karşı artık bu çözümsüzlüğe karşı çok ciddi bir öfkenin de açığa çıktığını görebiliyorduk. Her buluşmamızda bunlar dile geliyordu ve o sandıklara yansıyan aslında Kürt halkının hem iradesiyken hem de A K P ve M H P'nin yürütmüş olduğu politikalara karşı bir öfkeydi de. Ayrıca kayyım rejimine karşı bir öfkeydi. Çünkü kayyım rejimiyle yönetilmek istenen bir kentin e, mağdurları, hedefi haline gelmişleri aslında e, sandıklarda kenetlenmeye başlandı DEM Parti şahsında. Ve bu çok ciddi bir za- zafere, bir direnişe dönüştü. E, biz en başında on dörtte on dört yapacağımızı söylemiştik ve seçim günü de gördük ki bütün ilçelerde e, büyük bir zaferle e, sonuç aldık. E, yani hem e, Adalet Bakanlığı'nın hem Yüksek Seçim Kurulu'nun hem iktidarın almış olduğu bu karar ki çok organizeli bir şekilde alınmış bir karar olarak tanımlıyoruz. Halkın e, temel talebi hukukun e, uygulanması, yasanın uygulanması, e, vicdani, adil bir kararın alınması ki bu karar halkın kararı, bu irade halkın iradesi ve bunu uyulması için şu an sokakta direniyorlar. Dolayısıyla e, daha fazla yanlışa, e, yanlış kararlar vermeden, bu halkın iradesini yok saymadan, bu halkın iradesine e, gasp girişimi bulunmadan e, derhal bu karardan vazgeçilmesi gerektiğini ifade etmek gerekiyor. Halk